Vay vay. İmparatorluğun merkezi bura demek.
Hoş geldiniz.
Kasım Kara'nın odası neresi?
İleride sağda. Kim diyelim?
Teşekkür ederim. Ay pardon.
Kim diyelim hanımefendi? Randevu oluştursaydık.
Şimdi alıştırdık tatlım.
Hanımefendi lütfen. Beni çok zor duruma sokuyorsunuz. Size önce randevu oluşturmam lazım. Hanımefendi lütfen. Ben size bir randevu oluştursam. Hanımefendi rica ediyorum lütfen. Lütfen bakın beni çok zor duruma sokacaksınız. Hanımefendi.
Git güvenliğe haber ver. Hanımefendi randevunuz yoksa giremezsiniz içeri.
Ah girerim. Ya Allah Allah.
Kasım Bey engel olmaya çalıştım ama.
Tamam. Sen çık dışarı. Ben söyleyene kadar da kimseyi alma içeri.
Peki efendim.
Ne işin var burada?
Eski bir dosta kahve ısmarlarsın herhalde değil mi Kasımcığım?
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Kalk şu masadan.
Aa, bunları çok severim ben.
Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun?
İşte bu böyle parçalandı ya. Ben de onun gibi parçalandım. Ama senin umurunda bile olmadı.
Dur, dur. Ayakta bile duramıyorsun. Gel otur şuraya.
Bırak.
Geç, otur şuraya, geç.
Oturmayacağım. Niye bu haldeyim? Kimin yüzünden?
Kimseyi suçlamaya hakkın yok. Bu halde olmanın tek sebebi sensin.
Yıllar önce günahını benim boynuma yıkıp gittin. Ben o çocuğu büyütmek için elimden geleni yaptım. Oradan oraya sürükledim. Neler çektim umurunda bile olmadı. Ama tebrik ederim bak. Kaçmak için bulduğun bahaneyi imparatorluğa çevirmişsin. Amacına ulaştın mı bari? Mutlu musun? Çok merak ediyorum. Değdi mi?
Buraya bunları konuşmaya mı geldin?
Hayır. Hesap sormaya geldim. Bize çektirdiklerinin hesabını sormaya geldim.
Sen neyin hesabını soracaksın benden? Aramızda ne var ki? Bir avuç kül.
Savurdum gitti.
Sırrımızı niye karına söyledin?
Anlamadım. Sen Türkan'la mı konuştun? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ben bir şey yapmadım. Türkan bana geldi. Benim evimde bana analık dersi vermeye kalktı. Oğlun onu parayla sattığını biliyor mu diye soruyor. Söz verdi. Bu ikimizin sırrıydı. Neden söyledin? Ayrıca o parayı niye aldığımı çok iyi biliyorsun.
Ben o parayı bir daha karşıma çıkma diye verdim sana. Oğluma ve bana daha fazla zarar verme diye.
Parayı almak istememiştim ben. Ama mecburdum. Hayatım çok kötüydü biliyorsun bunları.
İşte en iyi becerdiğin şey bahanelerin ardına saklanmak. Neden geldin buraya Seylan? Bunca yıl sonra neden tekrar Alp'in karşısına çıkıyorsun?
Çünkü annesiyim ben onun. Ve onu benden koparamazsın. Onu alacağım, anladın mı? Alacağım oğlumu senden, alacağım.
Anlaşıldı. Seninle insan gibi konuşamayacağız. Ama o halde anladığın dilden konuşalım.
Bırak!
Çık dışarı.
Kasım bana bunu yapamazsın.
Çık dışarı. Çık hayatımdan Seylan, çık.
Kasım bırak dedim. Bırak dedim.
Dışarı.
Beni bırakamazsın.
Güvenliği çağırın, bu hanımefendiyi dışarı çıkarsın. Bir daha da sakın içeri almasın. Hadi.
Bu yaptığını asla unutmayacağım. Bunu asla unutmayacağım. Bırak.
Ay canım. Siz de konu her neyse. Lütfen sonra gelin konuşalım.
Tabii ki Kasım Bey.
Lütfen.
Alp Bey, şimdi nasıl ilerliyoruz? Yani kontroller yapıldı. Eğer sonuçlar olumlu çıkarsa donör olma konusunda birlikte yola devam ediyoruz değil mi?
Yine ne oldu? Nereye? Nereye gidiyorum dedin? Ya niye engel olmadın? Şimdi mi söylüyorsun bunu bana? Aklın neredeydi aklın? Tamam bulurum ben, kapat.
Hastanede bazen çekmiyor. Sana ulaşamamış olmaları normal. Yani size.
Benim acil bir işim çıktı, restorana kendin gidersin.
Alp Bey, kötü bir şey mi oldu?
Acele eder misin?
İyilik de yaramıyor. İnsan gibi merak edip bir şey sorduk değil mi? Ama suç bende, niye binersin ki arabasına zaten? İşi varmış. İnsan bir özür diler. Hödük.
Allah Allah.
Ya beni deli mi edeceksin? Kalk, kalk.
Ay.
Kalk, kalk şuradan, beni deli etme, kalk.
Çok ayıp etti ben.
Yürü. Ya sen ayıp etme. Konuş, hayır.
Hayır, çok ayıp etti.
Konuşacağız, sus.
Çok üzüldüm ama.
Sus. Sus. Sus, tamam.
Ama.
Aşağı.
Ece Hanım. Korkuttum sizi. Çok affedersiniz.
Yok yok. Benim boş anıma denk geldi de. Hanım mı? Yani beraber iş yapıyoruz artık. Bence bu kadar resmiyete gerek yok.
Peki. Nasıl isterseniz. Nasıl gidiyor? Alışabildiniz mi şirkete?
Yolunda her şey. Yani biraz daha zamana ihtiyacım var sanırım.
E tabii doğal. Daha çok yenisiniz. Sizinle işle ilgili konuşmak istediğim birkaç detay ve bildiğim çok iyi bir yer var öğlen yemeği için.
Bu bir davet mi?
Evet, bu bir iş yemeği daveti. Ve hesaplar Karahun Holding'de.
Neden olmasın?
Süper. O zaman öğlen yemeğinde görüşürüz.
Görüşürüz.